Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımız gün geçtikçe çoğalıyor. Ee, abone sayımız da çoğalıyor. Sizlerin sayesinde güzel yerlere geliyoruz. Daha inşallah daha güzel yerlere de geleceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Onu e, bir söylemek istedim. Şimdi bugünkü videomuzda Matchbox Collector serisinin ikinci partını çekeceğiz. Ee, daha önceki videomuzda ilk, yani daha doğrusu dört model tanıtmıştık ama iki bin yirmi bir yılınındı. Ee, yanılmıyorsam arkadaşlar yıl yıl sayıları değişiyor. Yani bunda da yine yirmi, iki bin yirmi ikinin seti e, yine yirmi araçtan oluşuyor ama üç numara ve dört numarayı biz beş numarayı hatta daha önceki e, videomuzda açmıştık ve iki bin yirmi bir yılının e, kolektör serisiydi. Şimdi iki bin yirmi ikiyi açtık. Güzel bir set. E, kutu açılışını, daha doğrusu koli açılışını yapmıştık bunun. E, içinden Jaguar e, iki tane hatta üç tane çıkmıştı arkadaşlar. Bir de yanılmıyorsam Honda fazladan çıkmıştı. G T R ve Datsun çıkmadı. En önemli modellerde, çok aranan modellerde burada. E, G T R, Nissan G T R ve Datsun arkadaşlar. Ben yavaş yavaş kutu açılışına başlayayım. Modelleri açmaya başlayayım. Siz de bu arada aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Gün geçtikçe dediğim gibi abone sayımız artıyor arkadaşlar. Burada da güzel yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bu set e, de, de, biraz önce dediğim gibi daha önce bir kolisini açmıştık. Bunun model tanıtımını yapmamıştık. Ama e, bir önceki ya da daha önceki videoda tam hatırlamıyorum, yani paylaşım sırasına göre değişebilir. E, kolektör serisinin birinci partını çektik. Şimdi ikinci parttayız. iki bin on dokuz şöyle yapayım. Pagani Huayra modeli, Roadster modeli. Açılan kapanan herhangi bir yeri yok arkadaşlar. Ha pardon, bagajı şöyle açılıyor, evet. Evet. Oo, efsane. Fazla açılıyor. Ama motor detayı efsane. Şimdi diğer videoda bahsetmiştim de bunda bahsetmeyi unuttum. Kutumuzun arkasında modelin neresinin açıldığı yazıyor arkadaşlar. Daha doğrusu gösteriyor, yazmıyor da işte resim olarak gösteriyor. Burada şöyle bakarsanız yaklaştırayım. Arka motor kısmının açıldığını gösteriyor. Şu yukarıdan giden bir Instagram sayfası var. Onu takip edin arkadaşlar, rica ediyorum. İlk paylaşımlarımız genelde oradan oluyor. Ee, daha hızlı ulaşabilirsiniz. Daha fazla açılıyor mu diye baktım. Açılıyor. Evet. Yani şöyle nasıl gösterebilirim? Şöyle mi göstereyim? Motor detayı yani karmaşık ama çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Hafiften bir renklendirme yapılmış. Daha fazla açılmıyor. Zorlamayın. Ee, gayet hoş, güzel olmuş bence. Efsane bir hareket.
Evet, zorlarsanız böyle dengesiz oluyor. Niye böyle oldu? Biraz sıkıntı tabii ki. <laughs> Kapı ya da kaput gibi değil yani, açılması ters. Soldan direksiyon, iç detaylar fena değil. Yapılmış düğmesiydi, göstergesiydi, direksiyon iftesiydi, koltuklarıydı vesairesiydi. Ön far detayları işlenmiş. Burada bir mavi bir şeridimiz var. Arka far detayları da çok iyi. dört egzoz çıkışı var. Pagani Huayra e, imzası var. Lastikler güzel. Jantları pek beğenmedim. Daha güzel olabilirdi. Evet. Burada da modelin teknik resmi var arkadaşlar. Şöyle yapalım. En güzelleri sona bırakıyorum. Şimdi burada yine e, bin dokuz yüz altmış üç Honda T üç yüz altmış modeli var arkadaşlar. Bu biraz patlaktı zaten. Şunu şöyle yaparsak kolay açmış oluruz. Yine Japon arkadaşların, Japoncu arkadaşların özellikle toplamaya çalıştıkları bir parça. Yani jant güzel. Ee, bir önceki modelde de vardı buna benzer bir jant. Nerede vardı? Yokmuş, pardon. Değil, karıştırmış. Açılan yeri şöyle motor kısmı. Ama burada bir tane yanlış tutuyormuşum, kusura bakmayın arabayı. Model bu şekilde arkadaşlar. Baştan alayım. Honda servis aracı yazıyor. Honda T üç yüz altmış plakalı var. Bagajı açılmıyor. Altı bu şekilde. Lastikler, jantlar güzel. Motor kısmının üstünde stepnesi var. Motoru nerede? Motoru da nerede bilmiyorum yani. Ama buraya stepneye koymuşlar. Aa, şuradaki far, far detayı güzel arkadaşlar. Bakın. Burası boş. Şöyle boş. Kapattığınız zaman farlara denk geliyor. Hoş olmuş. Panjur e, ve Honda amblemi, farlar, sinyaller fena değil. Güzel. Güzel güzel. Beğendim. Toplamaya çalıştıkları kadar vermiş. Evet. Şimdi bu model e, kutudan üç tane çıktı arkadaşlar. Değişik bir satış stratejisi var Matchbox'ın, daha doğrusu Mattel'in. E, yani sekiz modelin üçü aynı olmaması lazım. En azından eşit yap yani. Hani, e, o yüzden bundan üç tane koymuş. Diğerlerinden az koymuş. iki bin on beş Jaguar F-Type Coupe modeli. Dördüncü aracı setin. Güzel bir model. Açalım. Açmadan önce bakalım açılan kapanan bir yeri var mı? Jaguar lisanslı. Açılan kapanan herhangi bir yerin olduğunu göstermiyor. Evet. Bu arada arkadaşlar üç yaşından küçük bebeklerimiz varsa, çocuklarımız varsa onlara, onlardan uzak tutalım. Onların oynaması için erken. Yoksa bende de ufak bebekler var. Şu anda onlarla oynatmıyorum.
Evet, bu modelimiz de böyle bayağı burada bir şey birikti. Aracımızın teknik resmi de hoş, gayet güzel. Evet, söylemiştim. Açılan kapanan herhangi bir yeri yok. iki bin on beş Jaguar F-Type Coupe modeli, Tayland yapımı. Yani jantlar güzel, fena değil ama ne bileyim biraz daha basit kaçtı, daha farklı yapılar. Lastikler güzel. Ee, Jaguar, anam yazık oldu, düştü, bir şey oldu sandım ha. Jaguar <laughs> yazısı, amblemi duruyor. Arka e, G T neydi arkadaşlar? <laughs> Model düşünce şaşırdım yani hani. F-Type yazısı, egzoz çıkışları. Ben de hep modeli yanlış tutmuşum video boyunca. Buradaki bir şeridimiz var. Ön far detayları, ön panjur. Güzel. Soldan direksiyon, silecek detaylar falan yapılmış. Var falan filan işte. Plastik. Premiumlardaki gibi metal değil. Evet. Gerçekten güzel bir model. Görüntüsü çok hoş. Datsun e, arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Datsun iki yüz seksen Z X modeli. İkinci aracımız. Baktığımızda kapılarının açıldığını ve Nissan e, lisanslı olduğunu, Bromba, e, K N dekallerinin lisanslarının olduğunu görüyoruz. Model güzel. Model çok güzel bence hem de. Bayağı bir mücadele verdik. Teknik resmi aracımızın, o da burada. Evet. Dediğim gibi çoğundan güzel. Yani böyle güzel model olunca arkadaşlar içine sindiğinde hissiyatı de farklı oluyor modelin yani. Aşağısı bakalım plastik, beyaz plastikten yapılmış. Lastiklerimizde iz var. bin dokuz yüz seksen iki Datsun iki yüz seksen Z X Matchbox Made in Thailand iki bin on sekiz Metal yapımı. Ya jantlar herhalde aynı ya yani hani evet yani aynı. Pagani aynı. Jaguar aynı. Yani hepsinin jantı aynı yani. Olmaz yani. Bir tanesini değiştiriyor. Boyamış boyamış göndermiş. Birini siyah boyamış, birini sarıya gelmiş. Allah'tan Subaru'nun şey Nissan'ınki farklı G T R'ınki. Ama güzel jant. Ee, iki yüz seksen Z X plakalıkta yazımız var. Far detaylarımız güzel. Datsun dekalleri, Bromba dekalleri, Matchbox dekali var. yetmiş sekiz kapı numarası var. Kapılarını açalım. Canavarın soldan direksiyonlu arkadaşlar. İlk koltuğumuz var. Silecek detayları yapılmış. Benzin deposu bu tarafta. Evet. Güzel bir model olmuş. Yani bazen böyle işte açılan yerler oluyor da abartı açılıyor.
Gelelim gelelim Nissan G T R Nismo'ya. on sekizinci araç, beyaz. Efsane duruyor. Bakalım gerçekten de öyle mi? Bir kıyaslama yapalım. Bu arada arkadaşlar şu yukarıdan giden kanala abone ol tuşlarına basarsanız seviniriz. Ups. Evet. Şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım. Yani buradaki resimle yapamayız çünkü değil. Bunda da zaten aynı herhalde yani. Kırmızılıklar yok. Evet. Modelimizin teknik resmi kendisi. Baktığımızda arkadaşlar e, Nismo G T R e, kapıların açıldığını görüyoruz. Yine Nissan lisanslı. Metal herhalde. Tam emin olamadım. Egzoz detayları yapılmış. Motor çıkışları. Kapılarımız açılıyor. İçlerden başlayalım. Yani çok şey değil. Yani bir Green Light'ta da gerçi böyle yani. Ah buyur buradan ya abi yani. <laughs> Bütün jantlar aynı. Bununki de aynı. Düşünebiliyor musunuz yani? Olmaz ya. Yani gerçekten olmaz. Matchbox iyisin hoşsun da bir değiştir abicim ya. Şurada kaç model açtık. Bir kamyonetin jantı farklı. Onunki de olsun tabii. Diğerlerinin hepsini boyamış boyamış göndermişsin. Jaguar'la bu jant aynı ya. Aynı abi. Ah. Evet. Yani renk biraz mat geldi elime. G T R yazısını görüyorsunuz. Nismo. Burada havalandırma yerlerimiz var. Soldan direksiyonlu. Yine ee, plakalımızda yazılarımız var. Arka far detayları yapılmış. Nissan amblemi burada. Egzoz çıkışları fena değil. Benzin deposu, aynalar vesaire. Ya moralim bozuldu ya. Yani hani dört tane araç var arkadaş zaten tor topu. Dördüne de aynı jantı koymuşsun yani. Neyse. Sözü daha fazla uzatmayın. İşte yani o yüzden ben almak istemiyorum ki yani e, modeller güzel diye aldım. Mesela diğerinde işte hep seri buldum diye almıştım. O kadar para veriyorsun. Bir emek sarf ediyorsun. Bizi heveslendiriyorsun ama hiçbir e, detay yapmamışsın. Yani bir alt üstü jant ya. En basitinden bir jant değiştireceksin. Bu kadar basit. Sözü daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de benim yorumlarıma katılıyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.